Yani siz kendi isteğinizle ayrıldığınız için.
Ya ama biz kandırıldık Feride Hanım. Yani gerçekten kızlar saflığımıza doymayalım. Hayır biz kim, yetimhaneden çıkmak kim?
Ben de kandırıldım. Güya bir de müdürleriyle konuştum.
Onu da Ejder ayarlamış değil mi?
Çok kızgınım kendime. Nasıl böyle bir şeye inandım?
Feride Hanım siz de kızmayın kendinize. Neyse yani yapacak bir şey yok artık. Ya siz de nereden bilebilirdiniz ki?
Ya gerizekalı Kader'le Ejder. Ya her şey ince detaylarına kadar hazırlamışlar.
Kadere çok kırgınım zaten. Ha, niyeti ne olursa olsun nasıl böyle bir şey yapar ya? Neyse kızlar, bu süreçte siz bende kalacaksınız üçünüz, tamam mı?
Ya Feride Hanım, Metin sizde, Büşra sizde. Bir de biz zahmet vermeyelim.
Vermeyeceksiniz kızım. Feride Hanım, kızlar bende kalacak.
Aa.
Öyle.
Songül ama yani sizin durumunuz da belli.
Evet evet, olmaz.
Ya olur mu canım, ne var kızım durumumuzda? Yani aç değiliz, açıkta değiliz. Hem bana bakın, kaçmaya çalışıyorsunuz ama gidemezsiniz. Bana bakacaksınız. Hamile kadınım ben ya. Benim bakıma ihtiyacım var kızım. <laughs> Ne? Ay Zehra abla gibi mi konuştum ya? <laughs> Ay.
Ben senin hamileliğini yerim ya. Yerim yerim.
Sen rahat mısın bu arada?
Çok rahat.
İçer misin Songül?
Evet hadi iç artık.
Evet.
İç. Hadi iç, göreceğim.